Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bugün Zula'ya yeni gelen mod daha bugün geldi. Kaybolan zemin oynuyoruz. Hem 30 like gelirse yeni videoyu çekeceğimi söylemiştim arkadaşlar ve 30 like geldi ve yeni videoyu çekiyorum.
Ha,
Kaybolan zemin yeni modu deniyoruz. Ben bir tur geç başlattım. Bu birazcık Fall Guys çakması olmuş işte burada böyle. Zemin kayboluyor, biz de hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bakalım neler olacak. Hayatta kalmaya çalışacağız. Şu an biz en üst katmandayız.
Akif bu arada ben de buradayım, haberin olsun.
Evet, bugün yanımızda konuk olarak Talha var. Allah, direkt düştük. Merhaba Talha.
Merhaba Akif.
Evet, Talha'nın kanalına da yukarıdaki i kartından abone olabilirsiniz. Ona da destek verelim. O da Zula videoları çekiyor. Round'u kaybettim dedi ama kazandın. Ha evet, kaybettik.
Kaybettik.
Direkt ikinci katmana düştüm fakat fazla birinci kat.
Ben şu anda hala birinci katmandayım.
Fakat birinci katmanda fazla kalınca arkadaşlar bir süre sonra direkt düşüyoruz böyle. Ve kazandık. Hayatta kalarak kazandık.
Ben birinci katta bitirdim.
Evet, Talha birinci katta bitirmiş. Pro Talha. Şöyle nickimize de bakın arkadaşlar. Timimiz var Zula'da. Eski tim. Allah.
Time gelmek isteyenler arkadaşlar başvurabilir.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Değil mi Akif?
Yorumlara yazın. Zula oynuyorsanız, isim değiştirme kartınız varsa time gelebilirsiniz. Şu an klanımız var. 3 kişiyiz. Yani şöyle göstereyim. O biz iki turla birinci olduk arkadaşlar takımda. Yavaş yavaş ısındık. Yeni harita da gelmiş. Mısır haritası. Bu haritada sadece büyük ihtimal bu kaybolan zemin oynanır. Allah, öldük. Başka bir şey oynanmaz. Yani bence öyle olacak.
Allah ben de öldüm ya.
Talha da öldü. Kaybettik. Bir de bir tane daha metro haritasında bir tane de kafadan vurma diye bir şey gelmiş. Onu daha denemedik ama fakat beğenirsek videosunu çekeriz arkadaşlar. Allah, ikinci katmana düştük.
Ya. Birinciden direkt ikinciye düştüm.
Birisi Allah. Birisi bize arkadaşlar azıcık şey yaptı, takıldı. Allah. Kaybettik ya. Ne olduğunu anlamadım arkadaşlar.
4-3 oldu, hadi bakalım. Güzel, eğlenceli bir mod arkadaşlar. Ben beğendim. Talha sen beğendin mi bu modu?
Yani idare eder. Çok iyi değil ama.
Direkt 3. katmana düştüm arkadaşlar. Talha'yı izliyoruz. Talha burada yavaş gitme taktiğini kullanıyor.
Ya Allah.
Aa, kazandık ama.
Kazandık ama.
Kazandık. Adam bizden önce düştü. Talha yavaş gitme taktiğini kullanıyor burada. Değil mi Talha?
Evet. Ya oğlum. Adam önüme geçti.
Allah.
Beni bloklamaya çalışıyor da.
Yine öldük arkadaşlar. Burada bloklayanlar yüzünden ölebiliyoruz bazen. Yine Talha yavaş gitme taktiği uyguluyor. Fakat direkt öldü.
Ya direkt düştüm bu sefer.
Bizde bir adam kalmıştı. O da öldü. Bizdeki
Sonra
adamın nickini şey yapacağım. Talha sansürleyeceğim.
ne ki ismi?
Kötü bir şey. Boş ver.
Tamam.
Orayı sansürledim arkadaşlar.
Ben şimdi koşma taktiği uyguluyorum ve kazanıyorum.
Oo arkadaşlar birinci katmanda bitirdim ve maçı kazandık.
Altı.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu videoya da 30 like gelirse yine Zula videolarının devamı gelecek. Hepinizi seviyorum. Hoş kalın, hoş kalın, sağlıcakla kalın.